Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir Karaburun'daki satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Karaburun'un birçok noktasında satılık lüks villalar bulabilirsiniz. Genelde fiyatlar bir milyon T L civarından başlıyor. Lüksüne göre, kalitesine göre yukarılara doğru gidiyor. İsterseniz havuzlu, isterseniz e, havuzsuz trip, e, triplex olabilir, e, dublex olabilir, yazlıklar bulabiliyorsunuz. yedi yüz elli bin liraya da bulabilirsiniz. Lakin ortalama böyle kaliteli villalar dediğimiz gibi bir milyon T L'den başlıyor. Detaylı bilgi için çevredeki emlak ofisleriyle mutlaka iletişime geçin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.